Bu bedbaht kuluna azıcık sabır ver. Çok azıcık sabır ver çünkü hiç yok. Amin. Oy, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Alice'le mücadeleye devam. Oyunun yüzde altmış sekiz olmuş bu arada, merak edenleriniz varsa yorumları da okudum. Tamam. Bombayı koyacağım. İnerken zıplayacağım. As esneme kız, esneme. Yani aslında şey oluyordu. Süratli iniyordu ama demek ki siz daha dikkatli görmüşsünüz. Hani bir kademe tık yapıp biraz yavaş inip sonra hızlanıyormuş. O sırada geçmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Yani bilmiyorum, iddialı da konuşmak istemiyorum ama kollarımı sıvayacağım bir dakika. Bu iş çok ciddi. Bu iş kolları sıvamı gerektirecek kadar ciddi. Bu oyun yüzünden klavyede iki tuş kırdım. Şu slash tuşuyla artı tuşunu kırdım. Daha fazlasını kırmak istemiyorum. Klavyemi seviyorum. Her ne kadar takılsa da. Bağlanma sorunu var bende böyle şeylere. Şimdi. Ne artistlik yaptım lan geri geri. Dur. Çok konsantre ol. Konuşma. Erken oldu. Bir daha, bir daha. Bir daha patladı ama patladı. Patladı bile. Patladı bile. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ben burada kaydı bir durduruyorum. Hazırım. Hazırım, bekliyorum. Gözüm zamanda. Patladı, koş. Oha oha oha, o kadar hızlı inilir mi ya? Üf. Allah'ım sen beni, beni sınıyor musun ya? Ne bu ya? Of, tövbe tövbe estağfurullah ya Allah Allah ya sabır. Bir dakika arkadaşlar.
Hadi be, hadi be kızım. Hadi be, hadi be, hadi be. Ah. Of. İyiyiz, güzeliz. On numarayız, sakiniz. Tamam, çok güzel. <clears throat> Bekleriz, acelemiz yok. Çök lan, çök. Mesela böyleyken attım gitti. Şimdi sakince zıplayacağım. Tek yapmam gereken sakince zıplamak. Sakince zıplayacağız. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Ulan ne oldu? Ben ben kaydı nasıl kapattım orada ya? Açıldı mı geri? Açtık, tamam. Özellikle genç arkadaşlarımız bir gözlerini kapatırlarsa çok mutlu olacağım. Of! Sattığımın bölümü. Gerizekalı saçma salak bölüm. Aptal. Küz. Geçtik. Allah'ım elektrik melektrik kesilir yanlışlıkla. Ta o geriden başlar. Ben bir daha o soğukkanlılığımı o kadar toplayamam. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Sana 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 ben çaydanlıkla vuracağım lan. Çık göster yüzünü. Gö- göster yüzünü. Laps. Lan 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 ne oluyor be? Kamera. Kızım. Neyse bunlar bizim için problem değil. Aç aç gel gel göster yüzünü. Göster al elinizi. Ya bir daha bir emin olayım da. Allah belanızı versin sizin. Allah senin gibi platformun... Neyse. Tamam evet. Artık şey yapmaya, rage olmaya, sinir yapmaya gerek yok. Lan bunlar da şey değil mi? Sen, ben seni kesmedim mi az evvel?
Herhalde şimdi gitmiştir. Gitti mi lan? Neyse. Sorun yok. Artık ölsek de buradan başlatır değil mi ya? Geriden başlatmaz herhalde. Şu saatten sonra. Ne yapacağız lan bir dakika. Ne yapacağımı şaşırdım. Şuralardan bir zıplayalım biz. Yine bu defa ikili bir platform. E bu kolay bak. Bunda tüp var çünkü. İşimi garantiye alır. Tüp de oha o kadar da değilmiş. Tamam, problem değil. Şu tüpü kullanacağım çünkü. Hoppa. Bu kadar kardeşim. Bu kadar kardeşim. Yalnız o aşağıda ne var ya? Bir şey yok mu orada? Neyse, herhalde yolumuz oraya gider eninde sonunda. Şunu da alayım. Tamam. Şuradan da alayım gerekli dişleri. Oh! Oh gözünü seveyim. Doldur kızım. Doldur, fulle benzini. Depoyu fulle. Buradan oraya zıplar mıyız? Zıplarız herhalde ya. Ne salak yerlerden zıpladık az evvel.
All those undergraduates waiting for a word from Papa.
Buradan mı zıplayamayacağız? Anam hıçkırık tuttu beni.
Might I hold the tea cosy, sir? Might I pause, sir?
Zerre umurumda değil.
Bunch of toadies.
Ne yazdığın, ne dediğin, kimmiş, neymiş. Zerre sallamıyorum. Şu Allah'ın belası nasıl bir mekansa şuradan bir kurtulayım, benim tek derdim o. Lan koca yeri bir diş almak için mi geldik? At kafası. Devreye gir. Annihilate. Aha. Ha yok. Tamam. Bir an dedim. Bunu biliyoruz, tamam. Ha tamam. Şimdi buradan çıkacağız. Tamam olur. Yo, o aşağı süzülüyorum ben ya. Bir dakika. Zaten içimde ukde olarak kaldı o. Ben bir süzüleyim şuradan. Ee, bir dakika, öyle mantar çıkarmayla yok. Boşuna mı geldik buraya? Pekala, tamam. Ya şöyle şuralardan bir uzaklaşayım da. Allah'ım ben bir mola vereyim ya. Ben bir darlandım ya. Size tabii bu birkaç dakikalar gelecek. Ben keseceğim gene bunun yarım saatini. Anam ağladı şurada ya. Mahvoldum, tükendim ya. Eridim, bittim, kurudum, yemin ediyorum ya. Çürüdüm ben. Şimdi o yükseliyor da ona nasıl çıkacağız ki? Çıkamayız. Ha, ha, ha. Hmm, yok. Evet, hayır. Evet, tamam. Buraya çıkıyoruz. Sonra bunu indirmenin bir yolunu bulup şey yapıyoruz. Tamam. Direkt şuradan karşıya süzülebilir miyim ben? Çok riskli be paşam. Çok riskli be. Biz gene bildiğimiz gibi yapalım, garanti olsun, bizim olsun. Hiç kasma.
Ay. Oo. Sakın ölme daha, orayı kaydetti mi, orayı geçti mi, saydı mı saymadım bilmiyoruz. Sakın ölme Alice. Yemin ediyorum küserim, ağır da konuşurum, şakam yok. Huu, yapma yapma yapma, gidiyor. Allah Allah, ne olur orada başlat. Oh çok şükür. O zaman şunu bir deneyeyim ya, belki de oradan geçebilirim karşıya. Yok olmuyormuş, tamam. Ölebilirsin. Allah, zaten sana bir şeyim var, gıcığım var bu aralar. Kendini nasıl affettirirsin? Gider o uzakta o kimononu mu giyersin tatlış tatlış, ne halt edersin bilmem. Sana bir gıcığım var Ali. Zaten ölmüyorsun, kelebek oluyorsun. Neyin duygu sömürüsü? Atarlı atarlı bir de şımarık hal tavırları. Hiç de hoş değil. Böyle neyse. Kezban da demek istemiyorum ama. Sevmem o lafı çünkü. Hah şimdi oldu galiba. Senin çökmen lazım, senin yükselmen lazım. Yüksel yüksel Pikachu. Yüksel. Yüksel, vakit var. Vaktimiz geniş. Heh. Harikulade, yemin ediyorum ya. Ağzını. Allah'ım savaş istiyorum. Şu iki günün hıncını birine boşaltmak istiyorum. Kan istiyorum. Gönder. Kimse gönder. Allah yeter yeter yeter. Enerji de istemiyorum. Ben kan istiyorum şu andan itibaren. Ay oyuncak bebeler. Gel. O nasıl bir platform ya? Uf. Buradan buraya. Başka bir şey var mı? Var yok. Buradan aşağı çok riskli be paşam. Ben bir buna geçeyim. Buradan buna, buradan da buna geçeyim. Tamam. Wow, çok hızlı. Bunları alayım. üç beş tane dandik dişle uğraşamayacağım şimdi arkadaşlar. Ne oldu? Gizli bir yol yükseldi. Güzel, tamam. Ve kalıcı şekilde yükseldi. Tamam. Buna gerek kalmadan ben direkt o yola geçerim zaten. Evet. O nasıl bir şey ya? Abi güvercin kafalarına fötür şapka takmışlar. Nasıl bir sapkın zihnin ürünüsün sen? What? Eyvah, bayağı bir karnımız ağrıyacak görünen o.
Lan buradan çabuk. O kazıklar çıkacak. Ne yapıyorsun? Ne biçim tutuyorsun silahı? Çabuk. Kazık çıkacak. Heh. Ne oluyor be? Biri mi saldırıyor? Kurtulduk mu? Başardık mı? Ha, şu şeyler çıkıyor. Tamam. Oraya gideceğiz. O kadarını anladık da. Oo, çok uzaklarda. Geldiğimiz yerler mi oralar bilmiyorum ki. Neyse biz şuradan zıplıyoruz. Haydi gazamız mübarek olsun. Hadi Alice. Aman diyeyim. Aman diyeyim yani. Aman diyeyim şu saatten sonra. Beni hiç kızdırma. Yemin ediyorum uninstall'a kadar yolum var. Sana hala o kadar sinirliyim. Burayı kazasız belasız geçeceğiz. Anlaştık mı? Hmm. Hmm, tamam. Yalnız çok süratli hareket etmem lazım o zaman. Bir dakika bir dakika ya. Önce ben bir bunları kırayım. Bana ne? Diş diştir ya. Kırdım da ben nasıl geri çıkacağım buradan? Uh-oh. Kırmasa mıydım? Ha, şuraya atlarım. Tamam, sorunumuz yok. Her şey yolunda. Şu dişleri de bir alalım hemen. Şimdi işte süratle hareket edip... Lan ne oluyor? Niye tek takılıyor? Bir şey oluyor ya. Fuck. Vuracağım şeyi göremedim. Bir de nedense takıldım orada. Dönemedim yani. Ya da ben yine fuzuli heyecan yaptım. Olabilir. Yapmadığım şey değil. Hah. Kızım şunu doğru düzgün tutsana. Emanet gibi tutuyor silahı. Çabuk çabuk. Ne açılıyor? Ne oluyor? Kaç. Kazığı yiyeceğiz. Lan neredeyim? Huu! Ha, vakit varmış ya. Ben niye öyle o kadar? O ses çıtı çıtı sesi geldi ya bir an. Ondan dolayı öyle şey yaptım ben ya. Ne? Kazıkları indiriyoruz. Güzel. İnsin. Kazıkların inmesi önemli. Şimdi burada çok hızlı hareket edeceğiz. Süreye de bakamıyorum ama iyi. Daha var. Daha var. Daha var. Sorun yok. Daha sorun yok. Buradan nereye? Patlamadan karşı. Hoppa. İşte bu. Bu iyiydi. Bu iyiydi bebeğim. Gerçi enerjimiz var ama.
Tamam, peki. Şimdi ne oldu? Bunun bana faydası ne? Aa, onun el- eldivenleri, kolları ne öyle maviş mi? Bir dakika. Ee, Paşam oraya zıplayamayız. Sen şuraya geliyorsun. Yolda o zaman oradan. Tamam, pekala. Pekala. Bekliyorum seni Pikachu. Yaklaş. Ben de sana yaklaşıyorum. Uuu, bir an çok çok riskliydi. Çok. Aman aman aman. Şöyle. Sülük. Ona gerek bile yok lan, ben zıplarım buradan. Ne olacak? Woohoo! Bayılırım. Ulan normalde hiç haz etmem sizden ama kan istiyorum ya. Bana düşman verin. Bana şu savaşı hak edecek bir düşman verin. At kafasıyla saldıracağım ona. Laps! Yemin ediyorum şu anda deşarj olmam lazım. Sana mı at kafasıyla saldırayım? Ne yapayım yani? Şiddet, vahşet. Ülker, badem, kraker. Hadi bakalım. Ha şimdi. Nedir yani olayımız? O hiç açılmıyor. Şey düşmüyor öyle mi? Onda bir terslik var. Emin miyiz? Bak geçiyorum. Geçtim vallahi. Çakal biliyordum. Laps. Kalk. Tamam, herhangi bir numarası yok. Kalktığımda hemen aynen böyle ışınlanacağım. Kalk. Ne oluyor be? Enerjileri gösterdiğine göre... Vay psycho. Gel. Zaten bunu istiyordum lan. Yemin ediyorum. Şimdi benim vaktim. Gün benim günüm. Yürü git. At kafasıyla girişeceğim. Ah! Yeah baby. Sana da at kafasıyla girişeceğim. Koş koş koş. He koş. Dur önce şu minyonlarını bir temizleyeyim de. Aa ölmedim mi? Hata etmişim. Ağzını kırarım. Ağzını kırarım seni. Aa, bunda dövüşmeden de geçebiliyoruz galiba.
Al. Sana hediyemdir. At kafasıyla gireyim mi sana? Tamam, sen de bana vur. Ben de... Aa, bunun tornavidalarını falan kırmam gerekiyor. Şey, tornavida ne ya? Anladınız siz işte. Vidalarını kırmam gerekiyor. Hemen gard al. Ay ay. Tın tın. Hı. Senin ağzını kırarım. Çay içen mi? Çay içer miyiz? İçmesek de olur. Ama içeriz diye düşünüyorum ben. Pek bir işe yaramıyor mu ya? Çay. Çay. İçeriz ya. O zaman at kafasıyla giriyorum ben ya. Plan B. Hop. Ya zıplama delikanlı gibi. Ha. Ya ben yapacağım o hareketi. Bir dakika dur. Tamam be, üf, tamam. Anladık. Olmuyor. Neyse, daha tam hıncımı alamadım da. Bir sonraki bölümde alacağım. Şol eşekler. Burayı kan gölüne çevireceğim. Yemin ediyorum bunları kana boğacağım. Allah'ım ya Rabbim. Salak salak bölümler. Zaten psikopat böyle acayip acayip bebekler, bebeler falan. Ay, şurayı da bir alayım da.
Damaged people feed on the emotions of others, their strengths.
Oh! Darlandım arkadaşlar. Gel, birazdan şey yapacağız. Birazdan değil yani bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Ben hava mava alıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim.